Bu üç cümlenin anlamca doğru birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıdaki cümlelere bakacağız. 1. Sait Faik'in yazdıkları 16 kitapta toplanmıştır. 2. Sait Faik'in hiçbir kitabına alınmamış yazıları da vardır. 3. Sait Faik şiir, roman, hikaye ve röportaj türlerinde yazmıştır. Şimdi şıklarımıza dönebiliriz. A. Hiçbir kitabına alınmamış şiirleri de olan Sait Faik'in roman, hikaye ve röportaj türlerindeki yazıları 16 kitapta toplanmıştır dedi. Şimdi yukarıda hiçbir kitaba alınmamış türlerinden oluşan bir kitaptan bahsetmiyor. Hiçbir kitaba alınmamış türlerinin de bulunduğu, yazılarının da bulunduğu bir kitaptan bahsediyor. Dolayısıyla A'yı eledim. B. Şiir, roman, hikaye ve röportaj türlerinde yazan. Yani üçüncü cümleyi verdi burada. Evet. Yazdıkları 16 kitapta toplanan Sait Faik'in. Evet. Hiçbir kitabına alınmamış yazıları da vardır. Evet. Yukarıda verilen 3 tane cümlenin doğru birleştirilmiş hali B'dir. Diğerlerindeki hataları da bulalım. C. Yazdıklarını birçok kitapta toplayan ve bazı yazılarını bu kitaplara almayan Sait Faik şiir, roman, hikaye ve röportaj türlerinde yazmıştır. Şimdi burada Sait Faik kitaplarını almamış diyor ama yukarıda alınmamış diyor. Kimin tarafından yapıldığı belli değil veya Sait Faik'ten sonra, dolayısıyla burada birleştirilme hatalı yapılmış. B. Şiir, roman, hikaye ve röportaj türlerinde yazarak bu yazıları kitaplaştıran Sait Faik bazı yazılarını bu kitaplara almamıştır. Şimdi burada Sait Faik'in kitaplaştırdığından bahsetmemişti. Toplanmıştır, kitaplaştırılmıştır, yazmıştır denmişti. Dolayısıyla burada da direkt birinci kişi ağzından o yap veya üçüncü tekil kişi ağzından o yapmıştır diye verdiği için hatalı bir kullanım, hatalı bir birleştirme var. D'yi de eledim. Bu soru için doğru cevap B. Şiir, roman, hikaye ve röportaj türlerinde yazan, yazdıkları 16 kitapta toplanan Sait Faik'in hiçbir kitabına alınmamış yazıları da vardır dedim. Bu metindeki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümlede dinleyenin söyleneni anlamak için çaba göstermesi gerektiği söylenmiştir. Bakalım. 1. Dilden çıkan her sözcük anlaşılmak için dinleyiciden bir çaba bekler. Evet, dinleyiciden çaba bekliyor anlaşılmak için. Burada verilen doğru. B. İkinci cümlede söylenen bir sözün amacı dışında farklı yorumlanabileceğinden söz edilmiştir. 2'ye bakalım. Mevlana'nın dediği gibi söylediğin karşındakinin anladığı kadardır. Yani farklı anlaşılabilir. Evet, bu da doğru. Farklı yorumlanabilir karşıdaki tarafından diyor. C. Üçüncü cümlede herkesin kendi düzeyindeki kişilerle konuşması gerektiği vurgulanmıştır. 3'e bakıyorum.
Bunda söyleyenle dinleyen arasındaki bakış açısı, bilgi ve birikim farklılığı önemli rol oynar. Önemli rol oynar ama bu rolü ortadan kaldırmak için şunu yapın demiyor. Dolayısıyla bu söylenemez. Cevabım C. D. Dördüncü cümlede söylenenlerin doğru anlaşılması için gerekli koşul açıklanmıştır. 4. Söylenenle dinleyen aynı düzeyde olmadığı müddetçe bu durum böyle gider. Yani aynı düzeyde olursa halledilir demek istiyor. Doğru. Anlaşılması için gerekli koşuldan bahsetmiş. D'yi de eledim. Cevabım C. Bu cümlenin öznellik ifade etmesinde durumlarından hangileri belirleyicidir? Hayat tren gibidir, geçip gider dedi. 1. Tren sözcüğünün gerçek anlamıyla kullanılması. Hayır, bu öznellik ifade etmesinde herhangi bir şey söylemiyor arkadaşlar. Yani herhangi bir paya sahip değil daha doğrusu. Bir benzetme aracı olarak kullanılmış. A'yı eledim, C'yi eledim. 2. Hayat sözcüğünün yorumlanarak yeniden tanımlanması. Evet, burada öznel bir tanım yapılmış hayat için. Dolayısıyla hayat sözcüğünün yorumlanarak yeniden tanımlanması öznellik ifade etmesinde belirleyicidir. 2 kesin olacak cevapların arasında 3'e bakıyorum. Somut ve soyut kavramlardan söz edilmesi. Şimdi soyut ve somut kavramlardan söz edilmesi öznelliği belirleyici bir unsur olarak kullanılmamış. 3'ü eledim. Cevabım yalnız B, yani yalnız 2, yani Bursa şıkkıdır arkadaşlar. Düşünce ufkunuzu genişletmenin yolu size ters gelen düşünceleri can kulağıyla dinlemekten geçer. Aşağıdakilerden hangisi anlamca bu cümleyle çelişir? A. Düşüncelerinizi farklı görüşlerle geliştirmeyi ihmal etmeyiniz. Doğru, farklı, yani size ters gelen düşünceleri can kulağıyla dinleyin demek istiyor. A'yı eledim. B. Sabit fikirli olmak gelişmelerden uzak kalmak demektir. Evet, yine gelişmelerden uzak kalmayın diyor. Yani farklı düşünceleri de dinleyin diyor. B'yi de eledim. C. Karşıt görüşler ilerlemenin önüne konulmuş birer bariyere benzer. Hayır. Yukarıda diyor ki düşünce ufkunuzu genişletmenin yolu size ters gelen düşünceleri de can kulağıyla dinlemekten geçer diyor. Yani C ile tam ters doğrultuda bir şeyler söyledi. Çünkü C'de karşıt görüşler ilerlemenin önüne konulmuş bariyere benzer. Yani ilerlemenin önündeki engellerdir diyor. D. Körü körüne savunulan düşünceler sizi yerinizde saydırır. Yine yukarıdakiyle aynı doğrultuda D'yi de eledim. Bu sorunun cevabı C'ymiş arkadaşlar. Bu metindeki altı çizili cümlede aşağıdaki anlam özelliklerinden hangisi vardır? A. Beğenme, B. Önyargı, C. Varsayım, D. Olasılık.
Bakalım yukarıdaki ifadeye. Yazarlıkta yazdıklarımı anneme okur, nasıl olduğunu sorardım. Yazdıklarımın kimi yerlerini burası olmamış diye eleştirirdi. Nedenini sorduğumda böyle denmez de ondan. Burada arkadaşlar annesinin ön yargısından bahsediyor. Annesi ne diyor? Bu şekilde olabilir, başka şekilde olamaz. Yani sabit fikirli, ön yargılı olmaktan bahsediyor. Dolayısıyla cevabım Bursa şıkkı. Beğenme, varsayım ve olasılık söz konusu değildir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraç içinde verilen anlam yoktur dedi. Bakalım. A. Onaylama diyor. Fırsat buldukça yardım kuruluşlarında çalışarak çok faydalı bir iş yapıyorsun. Yani yaptığın işi onayladığını anlıyorum ben buradan. Doğru. B. Uyarı diyor. Sınav kağıdınıza adınızı ve soyadınızı yazmayı unutmayınız. Uyarıyor. Doğru. C. Beğenme demiş. Karadeniz'de çaylıkların oluşturduğu muhteşem bir doğa karşılar sizi. Muhteşem bir doğa derken beğenme söz konusu. Çizdim. D. Giyim kuşamıyla, davranışlarıyla tam bir beyefendi görünümündeydi. Burada beğenme söz konusu ama ne demiş? Şaşırma demiş. Dolayısıyla parantez içinde yay ayraç içinde verilen anlam D şıkkında yoktur. Cevabımız Denizli. Doktorun verdiği diyete göre beslenirse kısa sürede sağlığına kavuşabileceğini düşünüyorum. Bu cümleyle ilgili yargılarından hangileri söylenebilir? Tahmin anlamı vardır demiş. Evet. Tahmin ediyorum ki zayıflayacak demek istiyor aslında. Bir olmayanları elerim. 2. Koşula bağlı bir durum açıklanmıştır. Evet. Doktorun verdiği diyete göre beslenmesi koşuluyla sağlığına kavuşur diyor. Bu da olacak cevapların arasında. 2 olmayanları eledim. Cevap 1 ve 2. 3'ü de bir kontrol edelim. 3. Bir varsayımdan söz edilmiştir. Bir varsayımdan söz etmek için diyelim ki şöyle oldu. Şöyle olduğunu farz edelim falan demesi lazımdı. Bunu da eledim. Cevabım C, 1 ve 2 arkadaşlar. Yargılarından hangileri doğrudur demiş. Gazeteci ve yazar konuşuyor. Bakalım gazeteci şöyle demiş. Öyküden başka bir türde yazmayı düşünmüyor musunuz hiç? Yazar, öykülerime konu bulma sıkıntısı çekeceğimi düşünmediğimden bir süre daha öykü yazmaya devam edeceğim demiş. Bu konuşmayla ilgili diyor arkadaşlar. 1. Yazar öykü yazma amacını açıklamıştır. Amacını değil sebebini açıklıyor. Dolayısıyla bir olanları eledim. Doğru değildir 1. B yani 2. Gazeteci sorusunu karşılaştırma yaparak sormuştur. Bir de bakalım. Soruya tekrar bakalım. Öyküden başka bir türde yazmayı düşünmüyor musunuz hiç? Burada bir karşılaştırma göremedim. 2 olanları eliyorum. 3. Yazar sorulan sorunun cevabını gerekçesiyle birlikte vermiştir. Gazeteci diyor ki öykü türünden başka herhangi bir şey yazmayı düşünmüyor musunuz diyor. Yazar da şöyle bir cevap veriyor. Konu bulma sıkıntısı çekmeyeceğim için düşünmüyorum başka bir şey yazmayı diyor. Dolayısıyla bu yargı doğrudur. Cevabım B sevgili arkadaşlar.
Bu cümleye göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İki kez Oscar ödülünü alan ve dünyanın sayılı film yapımcılarından biri olan yönetmenin son filmi Oscar ödüllü filmlerinin başarısını yakalayamadı dedi. Yani diğerlerine göre son filmi biraz daha da az ödül almış. Ama başarısızdır burada diyemem arkadaşlar. Dolayısıyla birinci yargıda verilen yönetmenin son filmi başarısızdır ifadesini kabul etmiyoruz. Biri eledim. Bir olanları eledim daha doğrusu. 2. Yönetmenin Oscar ödüllü filmleri başarılıdır. Evet, başarılı olduğu için zaten Oscar ödülü alıyor. Bu kesin olacak, cevapların arasında olmayanları eledim. Yönetmen önemli bir film yapımcısıdır. Evet, dünyanın sayılı film yapımcılarından biri olduğu için zaten önemli biridir. Cevabım D, 2 ve 4 arkadaşlar. Birinci yargıya ulaşamam. Bir kimseye yaptığı bir hareketin veya söylediği sözün üzüntü, alınganlık, kırgınlık ve benzeri duygular uyandırdığını öfkelenmeden dile getiren cümleler sitem cümlesidir. Buna göre dizelerinin hangilerinde sitem anlamı vardır? Bakalım. 1. Hani sen hep benimdin, şimdi neredesin, nerede? Sitem ediyor arkadaşlar. Hep benimdin ama şimdi yoksun diyor. Öfkelenmeden söylüyor bunu. Dolayısıyla bir cevapların arasında olacak, olmayanları elerim. 2. Arının çiçekte söz hakkı vardır. Bari son arzumu sor da öyle git. Burada bari şunu şöyle yap da öyle git diyor. Dolayısıyla kızmadan, öfkelenmeden bir kırgınlığını, üzüntüsünü dile getiriyor. Bu da cevapların arasında olacak arkadaşlar. 2 olmayanları eledim. Cevap ortaya çıktı zaten. 3. Karanlık çökmüş üzerime, buz tutmuş sanki bedenim. Burada bir durumun ifadesi var. Fakat sitem söz konusu değil. Dolayısıyla cevabım 1 ve 2 Ceyhan. Numaralanmış sözler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacak şekilde sıralandığında hangisi baştan ikinci olur? Bakalım. Bir yukarıdan aşağı okuyalım arkadaşlar. Bir kostüm içine veren dev pandaların girmiş insan izlenimi tehdit altında soyu büyük bir. Şimdi tehdit altında cümlenin sonuna gelir. Cümlenin sonunda bulunacak yüklem gibi. O zaman D zaten olamaz. Şimdi şöyle bir daha bir bakalım. Bir kostüm içine veren bir pandaların girmiş izlenimi. Şöyle başlayabilir miyiz? Bir kostüm içine diye başlasın. Bir kostüm içine girmiş izlenimi veren dev pandaların 2 ile devam ettim. Soyu büyük bir 5'i getirdim. Tehdit altında nokta. Yani 1, 3, 2, 5, 4 şeklinde sıralanacak. Biz baştan ikinciyi arıyoruz. Baştan birinci 1 numaralı, baştan ikinci hop 3 numaralı ifade. Dolayısıyla cevabım bu soru için Ceyhan arkadaşlar.